Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktik ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 11 Eylül iddaa tahminleri, iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağız. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarına bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecinden geçip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bundan önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemizden kısaca bahsedecek olursak, Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Instagram kanalımıza da videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp isterseniz takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olup izleyiniz. Bize ve emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı ufaktan yorumlamaya başlayalım. Saat 03.40'da Kolombiya Primera A'dan Jaguares ile Medellin karşı karşıya geliyor. Jaguares oynadığı 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 7 gol atarken 9 golü kendi kalesinde gördü ve 11 puan toplamayı başardı. Jaguares Cordoba'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda La Equidad'la oynadı ve La Equidad'a 1-0'lık bir skorla mağlup oldu. Cordoba'nın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Int Medellin oynadığı 8 karşılaşmada 1 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 4 gol atarken 6 golü kendi kalesinde gördü ve 8 puan toplamayı başardı. Int Medellin'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Medellin son karşılaşmasını <coughs> kendi evinde Santa Fe ile oynadı ve Santa Fe ile 0-0 skorla berabere kaldı. Medellin'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Üçüncü tercihim ilk yarı 1.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 22'de Brezilya Serie A'dan Amerika MG ile Atletico PR karşı karşıya geliyor. Atletico PR oynadığı 18 karşılaşmada 7 galibiyet, 3 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 23 gol atarken 21 golü kendi kalesinde gördü ve 24 puan toplamayı başardı. Atletico PR'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Sport Recife ile oynadı ve Sport Recife ile 0-0 bir skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Amerika MG oynadığı 18 karşılaşmada 4 galibiyet, 6 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 15 gol atarken 22 golü kendi kalesinde gördü ve 18 puan toplamayı başardı. Amerika MG'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Ceará ile oynadı ve Ceará'yı 2-0 skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Amerika MG'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda Amerika MG son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 00'da Kolombiya Primera A'dan Caldas'la Aguilas karşı karşıya geliyor. Aguilas oynadığı 8 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 7 gol atarken 10 golü kendi kalesinde gördü ve 7 puan toplamayı başardı. Aguilas'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Pereira ile oynadı ve Pereira'ya 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Aguilas'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Aguilas son 5 karşılaşmasının 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Caldas ise oynadığı 8 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 6 gol atarken 12 golü kendi kalesinde gördü ve 5 puan toplamayı başardı. Caldas'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bucaramanga ile oynadı ve 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Caldas'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim ev 2.5 alt. İkinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı, en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini dilerseniz ikili, en fazla üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim.
Kombine kuponlarımıza gelecek olursak ben kazandığım haftalara göre, karıma göre risk yönetimini, kasanın yönetimini yapmak gerekiyor. O şekilde de ayarlamamı yapıyorum. Golvar117.com'da tüm bahis sitelerinin daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği gibi de tekli single tercihlerde %5 ile 10 arası oranlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Bir sürü seçeneği var. Kombine kuponumuza gelecek olursak, ikili kombine kuponumdaki ilk karşılaşmam Jaguares de Cordoba ile Medellin arasındaki karşılaşmada toplam goller 3 alt. Kombine kuponumdaki ikinci karşılaşmam Once Caldas ile Aguilas Doradas Rionegro arasındaki karşılaşmada toplam gol 3.5 alt. 1.39, 1.40, 1.50 benim tercih ettiğim oranlar. Bu oran bana yeterince beni tatmin ediyor. Bana yeterli geliyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.